Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayakkabı kutusundan çok güzel bir dekoratif ürün yapacağız. Evinizde kullanmadığınız kumaş parçalarını değerlendirebilirsiniz. Benim elimde kullanmadığım bir yazmam vardı. Onu ölçülerine göre keserek kaplayacağız. Yanından, altından, üstünden, kenarından 200 santim boşluk bırakarak kestim kumaşları. Bugün sizlerle benim ikinci videom. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. O yüzden yorumlarınızı, beğenilerinizi ve sizden desteğinizi bekliyorum. Yapıştırırken elimize dikkat edelim, yakmayalım. Bu tarafın ben kenarlarını şu köşe gözükeceği için silikonla bükerek yapıştırdım. Evde dikiş makineniz varsa dikiş makinesiyle daha rahat yapabilirsiniz.
Evet, 4 sıra halat ipimizi sardık. Bu işlemimiz bitti. Bittikten sonra benim elimde bu yazmamın ucunun danteli vardı. Bununla da süslemek istiyorum. Siz de herhangi bir dantelle de süsleyebilirsiniz. Evinizdeki malzemeye göre hareket edebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ayakkabı kutumuzdan çok güzel bir dekoratif kutu yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.